Merhaba arkadaşlar. Burada çelik malzemeden ince cidarlı silindirik bir kabın yandan görünüşü gösterilmiş. Burada bu ince cidarlı silindirik kabın iç çap bölgesine yine iç çapla aynı uzunlukta bir ön gerilmesi olarak bir alüminyum tel bağlanmış. Şimdi burada çelik malzemenin ısıl genleşme katsayısı, alüminyum malzemenin ısıl genleşme katsayısı farklı tabii ki. Onlar soruda verilmiş. Burada çelik malzeme için elastik modülü iki yüz gigapascal, alüminyum malzeme için yetmiş gigapascal olarak verilmiş. Isıl genleşme katsayısı alüminyum için yirmi üç nokta dört on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat. E, çelik malzeme için de ısıl genleşme katsayısı on bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat verilmiş. Burada şöyle deniyor. İlk önce bu alüminyum tel buraya bağlanıyor ön gerilmesi olarak. Tankın içinde bir basınç yokken bağlanıyor. Daha sonra tankın içerisinde bir basınç veriliyor. iki megapaskallık ve aynı anda da sıcaklık kırk derece azaltılıyor. Bu durumda bize sorulan şu. Bu durumda alüminyum telde oluşan normal gerilme ne kadardır? Şimdi bunu bulabilmek için sistemimize şöyle bir bakalım. Evet. Önce alüminyum telde oluşan boyca değişime bir bakalım. Normal kuvvet nedeniyle alüminyum telde oluşan, yazalım. Normal kuvvetten dolayı alüminyum telde oluşan deformasyon, yani boyca değişim. Alüminyum telde normal kuvvetten dolayı oluşan boyca değişimi delta delta D N alüminyum şeklinde ifade etmek istersek eşittir. Bizim kuvvetimiz, normal kuvvetimiz N. Alüminyum teli boyu D bölü alüminyumun elastik modülü E alüminyum. Alüminyum telin enli kesit alanı da burada A alüminyumla ifade edilebilir. Şimdi sıcaklık değişiminden kaynaklanan, sıcaklıktan dolayı yani sıcaklık değişiminden kaynaklanan boyca değişim, alüminyum telde meydana gelen boyca değişim. O da şu, onu da şöyle yazalım. Bu da delta D T sıcaklıktan dolayı olduğunu ifade indis olarak yine alüminyum telde. Şimdi şu, burada telimizin boyu biliyorsunuz D, ısıl genleşme katsayısı alfa, alfa alüminyum çarpı delta D sıcaklık farkı. Dolayısıyla bizim buradaki alüminyum teldeki toplam boyca değişim bu şu delta D N ile delta D T'nin toplamına eşittir. Şimdi gelelim ince cidarlı kabın çapındaki değişimi ifade etmeye. Şimdi burada yandan baktığımız zaman ince cidarlı kabımız böyle bir ring şeklinde görünüyor. Böyle yandan baktığımız zaman ve bunu bir düzleme yapıştırdığımız zaman X Y düzlem, Y Z düzlemine yerleştirdiğimiz zaman bu şekilde görüyoruz. X ekseni bize doğru. Şimdi burada iç basınçtan dolayı bir çapında bir değişim var. Bir de sıcaklık farkından dolayı burada bizim e, tankın çeperinde bir değişim var. Şimdi bunları ayrı ifade edelim. Önce sıcaklıktan dolayı sıcaklıktan dolayı oluşan sıcaklıktan dolayı dolayı sindirik kabın ya da tankın sindirik kabın çapında meydana gelen değişimi yazalım. Evet. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Şimdi elimizdeki parça böyle ring şeklinde, onu görüyoruz. D çapında olduğunu biliyoruz. Bunu böyle keselim. Böyle çok ince cidarlı tabii bu. Bunu keselim, böyle dikdörtgen haline getirelim bunu. Yani şöyle. Sıcaklık değişiminden dolayı çapta nasıl bir değişim meydana geliyor? Bunun miktarı nedir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun çevre uzunluğu, şuradaki bizim parçamızın çevre uzunluğu, bu D iç çapında olduğuna göre ince cidarlı olması halinde, D T kalınlığında olması halinde, T çok ince tabii ki. D ile T'yi kıyasladığın zaman e, T oldukça küçük. Ring şeklinde bu. Yani şurada da şekilde de görüyoruz. Dolayısıyla biz bunun çevre uzunluğunu Pi çarpı D şeklinde yazabiliriz. Tamam. Şuraya yazalım. Pi çarpı D. Evet. Şimdi bunun boyundaki değişimi, sıcaklıktan kaynaklanan boyundaki değişimi yazmak istersek bunu şöyle yapalım. Diyelim sıcaklık değişimi verdik buna. Boyu biraz daha arttı. Bir şimdi delta T pozitifken bunu yazıyoruz. Şimdi burası ne olacak? Delta D kadar bunun boyu artacak. Dolayısıyla çapta daha doğrusu delta D kadar bir artım olacak. Dolayısıyla bu çevre uzunluğu pi çarpı D artı delta D kadar olacak. Yani çapta eğer delta D kadar bir artış olursa o zaman çevre uzunluğunda ne, ol-, ne olacak? Pi çarpı parantez D artı delta D kadar olacaktır. Onu biliyoruz. Peki buradaki çevresel birim şekil değiştirmeyi yazmak istersek çevresel epsilon çevre diyelim. Şu. Bunu şöyle yazabiliriz. Şimdi epsilon nedir? Boydaki uzunluktaki değişimin ilk uzunluğa oranı. Şimdi bizim burada e, boydaki değişim nedir? Veya boydaki değişim nedir? Son boy eksi ilk boy. Şimdi bizim son boyumuz şu. Yani pi çarpı D artı delta D. Bizim son boyumuz. İlk boyumuz neydi? Yani çevre uzunluğu olarak söylüyorum. Pi çarpı D idi. Bölü ilk boy. Şu. Bunu biraz açarsak ne oluyor? E bakalım pi çarpı D artı pi çarpı delta D eksi pi çarpı D bölü pi çarpı D. Buradan bakalım neler gider. Sadeleştirmeyi bakalım. Şunla bu gitti. Sonra şuradan da bu şu pi'ler gitti. Sonuç olarak çevresel birim şekil değiştirme için şunu yazabiliriz. Bu aynı zamanda çelik malzemenin birim şekil değiştirme miktarına eşit olacak tabii ki. Şöyle yazalım. Epsilon çevre eşittir delta D bölü D olacak. Biz, biz buna epsilon D diyebiliriz. Bu neden kaynaklanabilir bu boyunca değişim? Sıcaklık değişiminden mesela farkına kaynaklanır. O zaman epsilon sıcaklık farkı nedeniyle bizim epsilon değerimiz genel olarak alfa çarpı delta T'dir. Dolayısıyla biz son, en son ettiğimiz şu ifadeyi buna eşitlersek, yani delta D bölü D, delta D bölü D eşittir alfa çarpı delta T. Buradan da çaptaki değişim için, tabi sıcaktan kaynaklanan çaptaki değişim için delta D eşittir D çarpı alfa çarpı delta T diyebiliriz. Şimdi biz bunu, madem bizim tankımızın sacı çelik malzeme, o zaman çelik malzeme için bunu yazmak istersek ve sıcaktan kaynaklanan bir çap değişimi olduğuna göre bunu çelik malzemede uyarlayalım ve sıcaktan olduğunu da belirtebilmek için şöyle yazalım. Delta D, delta D sıcaktan kaynaklanan çaptaki değişim hangi malzeme için? Çelik malzeme için eşittir D çarpı alfa çarpı Ç, yani çelik malzeme olduğunu ifade ediyor, çarpı delta T olacaktır. Dolayısıyla buradaki bizim ince cidarlı basıncı kabımızın sıcaklık farkı nedeniyle çapında meydana gelen değişimi biz bununla ifade edebiliriz. Bunu da şöyle bir kutu içerisine alalım. Evet. Şimdi sıra geldi ince cidarlı silindirik kabın içinde yer alan iç basınç nedeniyle çapındaki değişimi burada yazmak istiyoruz. Onu da hemen şöyle yazabiliriz. İfade edebiliriz. Şimdi çaptaki değişim Epsilon Y eşittir epsilon D eşittir delta D bölü D iç basınç nedeniyle biz burada epsilon Y'yi kullanacağız. Hooke bağıntıları arasında epsilon Y'yi kullanıyoruz. Daha önceki problemimizde biz bunu görmüştük. bir bölü E, tabi çelik malzeme için bu. E Ç, sigma X, sigma Y eksi nü, sigma Y şeklinde bu ifade ediliyordu. Burada sigma Y'miz biliyorsunuz ki yine her zaman söylüyoruz. P en büyük normal gerilme eşit P çarpı D tam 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 çap cinsinden bunu yazmak istesek P çarpı D bölü iki T ve sigma X de P çarpı D bölü dört T olduğunu biz zaten biliyoruz. Bunu bu formülde yerine koyarsak şöyle kendimize bir yer açalım. Evet. Buradan epsilon D veya epsilon Y eşittir delta D bölü D olduğunu söylemiştik. Delta D bölü D eşittir bir bölü E. Sigma Y'mizin biliyorsunuz sigma Y silindirik bir kapta biliyorsunuz. Eksen doğrudaki gerilmenin iki katıydı. Dolayısıyla sigma Y yerine iki sigma X yazabiliriz. Şu eksi nü sigma X. Burada sigma X parantezini alırsak delta D bölü D eşittir. Tabi bu çelik malzeme, onu belirtelim. Burada sigma X bölü E parantezini, E Ç parantezini bunu alırsak burası da iki eksi nü olacak demektir. Tabi sigma X'in de yine belirtmiştik P çarpı D bölü dört T olduğunu biliyoruz. Buradan delta D yazmak istersek delta D eşittir. Sigma X biliyorsunuz P çarpı D bölü dört T. Bir de buradan bir D gelecek. Dolayısıyla burası P çarpı D kare bölü ya da şu, şurada iki eksi nü yazalım. Bölü dört E Ç T şeklinde bu formülümüz gelecek. Şimdi bu neden kaynaklanan çap değişimi? İç basınçtan kaynaklanan çap değişimi. Yani genel olarak bunu yazmak istesek delta D neden kaynaklanan? P basıncından kaynaklanan çaptaki değişim. Hangi malzeme için? Çelik malzeme için bunu yazmıştık. Genelleştirirsek P çarpı D kare iki eksi nü bölü dört E Ç T şeklinde bunu ifade edebiliriz. Bu şekilde hem alüminyum tel için hem de basınçlı kabımız için çaptaki değişim ifadelerini hem sıcaklıktan kaynaklanan hem P basıncından kaynaklanan boy değişimlerini, çaptaki değişimi ifade ettik. Şimdi bunları birbirine eşleyeceğiz. Yani tekrar şunu yazmayı istesek delta D İlk önce alüminyum için yazacağım. Delta D normal kuvvetten kaynaklanan alüminyum teldeki boca değişim artı yine delta D ama sıcaktan kaynaklanan yine alüminyum telde oluşan boca değişim eşit olacak. Bu defa çelik malzeme için bunu yazacağız. Diyeceğiz ki delta D sıcaktan kaynaklanan çelik malzemedeki boca değişim, yani çap değişimi artı diyeceğiz. Bir defa delta D ama basınçtan kaynaklanan çaptaki değişim yine çelik malzeme diyeceğiz. Hepsini bu daha önce elde ettiğimiz ifade burada hepsini bir araya alıp bir yazalım. Evet. Sırayla bu N çarpı D bölü E alüminyum çarpı A alüminyum artı D alfa alüminyum delta T eşit. Delta T sıcaktan kaynaklanan ifademiz neydi? D çarpı alfa Ç, çelik malzeme için yazıyoruz. Delta D artı, bu defa en son yazdığımız ifadeyi buraya getirelim. Yani şundan bahsediyorum. P çarpı D kare iki eksi nü bölü dört E Ç T olacak. Burada bakalım sadeleştirmeler nelerdir? Onlara bir bakalım. Burada şu D var, şurada D var, burada D var. Burada D'lerden bir tanesi gider. Şuradaki N bölü A alüminyum ifadesine sigma alüminyum diyebiliriz. Bizden bu isteniyor soruda. Şunun ne kadar olduğu soru. Buna biz sigma alüminyum diyelim. Şu. Dolayısıyla E alüminyumu da diğer tarafı çarparsak, bu alfa A alfa delta T'yi de karşıya atarsak bizim eşitliğimiz şu hale gelecek. Onu bir yazalım. Yani sigma alüminyum sigma alüminyum eşittir. Buradan E alüminyum alfa alüminyum karşı attık. Alfa Ç eksi alfa alüminyum delta T ortak parantezinde bunu yazabiliriz. Artı en son terimi düzenlersek P çarpı D, E alüminyum tabi çarpanı gelecek. Şuraya çarpı iki eksi nü bölü dört E çelik çarpı T. Evet, işte elde bizden istenen gerilme ifadesinin harfli olarak karşılığı bu. Burada bize verilen sayısal değerleri yerine koyarak buradan sonuca gidebiliriz. Nedir sayısal değerler? Onları bir hatırlayalım. Yani soruda verilenler nelerdi? Bir hatırlayalım. Nedir? Şimdi E alüminyum E alüminyum eşittir yetmiş gigapascal. Şu. Yani yetmiş çarpı on üzeri üç megapascal. Alfa alüminyum yirmi üç, alüminyum ısı genleşme katsayısı yani yirmi üç nokta dört çarpı on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat. Çeliğin elastik modülü çelik iki yüz gigapascal, yani iki yüz çarpı on üzeri üç megapascal. Çelik malzemenin ısıl genleşme katsayısı on bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat. Poisson sayısı ve oranı sıfır nokta üç. Bizim cidar kalınlığımız T eşittir on sekiz milimetre soruda verilmiş. D çapımız da lazım bize. Onu da şuraya yazalım. D çapım, iç çapımız tabii. D iç çapı da iki bin beş yüz milimetre, yani iki buçuk metre ama tabii biz bunu milimetreye çevireceğiz. iki bin beş yüz milimetre olarak bize iki bin beş yüz milimetre olarak bize verilmiş. Evet, bunları en son ettiğimiz yani şu denklemde yerine koyarsak sigma alüminyum eşittir E alüminyum yetmiş gigapascal'dı, yani yetmiş çarpı on üzeri üç megapascal çarpı alfa Ç'miz on bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat eksi alfa alüminyum yirmi üç nokta dört çarpı on üzeri eksi altı bir bölü derece santigrat. Delta T'miz kırk derece azaltılıyor demiş sistemin sıcaklığı. Yani eksi kırk diyeceğiz. Yükseltilmiş deseydi o zaman artı olarak alacaktık ama azaltılıyor diyor, düşürülüyor deniyor. O zaman eksi kırk yazacağız. Eksi kırk derece santigrat artı P iç basıncımız iki megapascal. Bunu burada da yazabiliriz. P iki megapascal olarak verilmişti. iki megapascal. D iç çapımız iki bin beş yüz milimetre, iki buçuk metre yani iki bin beş yüz milimetre. E alüminyum yetmiş çarpı on üzeri üç megapascal, yani Newton bölü milimetre kare demek megapascal biliyorsunuz. Çarpı iki eksi nü, nü sıfır üç. Çelik malzeme için tabi bu. Bölü dört. E çelik yani iki yüz gigapascal, yani iki yüz çarpı on üzeri üç megapascal ve basınç kabımızın cidar kalınlığı T. O da on sekiz milimetre olarak bize verilmişti. Eğer bunu hesaplarsak buradan buradaki toplamın birinci terimi otuz iki nokta yetmiş altı megapascal yapıyor. İkinci toplam, toplamdaki ikinci terim yani. Bu da otuz üç nokta sıfır elli beş megapascal yapıyor. Ve sonuçta toplam sigma alüminyum eşittir altmış beş nokta sekiz yüz on beş megapascal yapıyor. Çeki olarak karşımıza çıkıyor. Bizden istenen sonuç buydu. İsterseniz e, yaptıklarımızı bir özetleyelim. Tekrar buradaki denklemimizi, uyum denklemi nasıl yazdık? Tekrar bir özetleyelim. Şimdi burada basınçlı kabımızı görüyoruz. Ne demiştik? Başlangıçta alüminyum tel buraya basınç yokken, sıcaklık farkı yokken ön gerilmesi olarak buraya bu tel bağlanıyor ön gerilmesi olarak. Daha sonra basınç kabımıza bir basınç veriliyor. P basıncı veriliyor. Aynı anda bir de sıcaklık düşümü sağlanıyor. Yani kırk sistemin sıcaklığı kırk derece azaltılıyor. Yani D T'de bir sıcaklık farkı veriliyor. Biz diyoruz ki bu durumda biz bu problemi çözebilmemiz için burada bir uygunluk denklemi yazmamız lazım. Nedir? Burada ne oluyor? Basınç kabımızda basınçtan dolayı bunun çapında bir değişim olacak basınç kabının. Onu biliyorsun. Yani D uzunluğunda iç çapta bir değişim olacak. Bir. Bir sıcaklık farkından dolayı tankın şu iç çapında bir fark olacak. Onu biliyoruz. Onu burada yazdık. Çelik malzeme gerek sıcaktan dolayı gerekse P basıncından dolayı çapında meydana gelen, iç çapında meydana gelen değişim bu şekilde yazabiliyoruz. Toplam değişim buna eşit. Şimdi bu alüminyum telin bağlandığı şu noktalar arasındaki mesafe bu tankın gerek iç basınçtan gerek sıcaktan kaynaklanan değişimi neyse bu alüminyum telin boyundaki değişim de buna eşit olması lazım. Yani alüminyum telin boyunda değişikliğe sebep olan nedir? Bir, sıcaklık farkından dolayı alüminyum telinde de bir meydana, değişiklik meydana gelecek. Bir de farklı alfalardan kaynaklanan, alfa ısı genişleme katsayısından kaynaklanan, dolayısıyla bu basınçlı kabın e, bu tele uyguladığı gerek basınçtan kaynaklanan gerek sıcaklık farkından kaynaklanan bir normal kuvvet olacak. Dolayısıyla alüminyum telde bir iç kuvvetten, normal kuvvetten dolayı bir boyunca değişim meydana gelecek. Bir de sıcaklık farkından dolayı bir boyunca değişim meydana gelecek. Bunların dolayısıyla alüminyum teldeki boyunca değişim aynı zamanda tankın çapındaki değişime eşittir.
Bu uygunluk denklemi bunu ifade ediyor. İşte alüminyum telde gerek işte normal kuvvetten kaynaklanan, gerekse işte sıcaklıktan kaynaklanan e, boy değişimi ki burada alüminyum teli boyu aynı zamanda tankın iç çapına eşit. Onun için delta D ifadesini hep kullandık. D in ifadesini kullandık. Bu toplam buna eşit olacak. Dolayısıyla bunu açık bir şekilde burada tekrar yazdık. Burada normal kuvvetten kaynaklanan bir mesela tel olsa ve çubukta neydi mesela boyca değişim? Normal kuvvet sabit, kesitli, normal kuvvetin uçtan uça değişmediği prizmatik bir eleman için boyca değişim miktarı neydi? Normal kuvvet çarpı uzunluk bölü elastik modülü çarpı alandı. Sonra sıcaklık farkından kaynaklanan hepimizin fizikten bildiği boyca değişim nedir? Yani serbest halde bir çubuk duruyor veya bir tel duruyor. Bunun sıcaklığını değiştiriyorsunuz. Bunun boyundaki değişim nedir? Sıcaklık farkından dolayı o elemanın boyu, burada boy dediğimiz telin boyu D iç çapına eşit. Tamam. Bu alfa alüminyum ısı genişleme katsayısı, delta D sıcaklık farkı. Tamam. Yani şu, şu kısım bizim alüminyum tel alakalı olan kısım. Boyca değişimlerin toplamını ifade ediyor. İkinci kısmı bizim basınç kabımız çelik olduğu için çelik malzeme ait. Yani basınç kabı ait boyca değişim miktarı oluyor. Çapıyla alakalıdır. İç çapıyla alakalı. Bunlar burada sadeleşimler yaptık. Bu, burada ortak D'ler var. Bir de, burada D kare olduğu için D kare D'lerden bir tanesi gidiyor. Buna göre geriye kalan terim. Buradaki N bölü A alüminyum bizden istediğin gerilmedir. Onun için burada soruda herhangi e, alüminyum telin N iki alanı nedir diye herhangi bir şey verilmemiş dikkat ederseniz. Ama biz biliyoruz ki telin de sonuçta bir N iki alanı var. Dolayısıyla sayısal olarak bize e, bu alana ihtiyacımız yok. Bu şekilde N bölü A sigma alüminyum diyerek girmemizi ifade ettik. Buradan da e, bunu karşıya attık. Şu alfa Ç delta T, burada eksi alfa A alüminyum çarpı delta T olacak. Karşıya eksi olacak. Şu şekilde orta paranteze aldık. Sonra E alüminyumla karşı tarafı çarptık. Şuraya E alüminyum gelecek. Buranın E alüminyumla çarptığımız zaman E alüminyum buraya gelecek. Sonuç ifademiz bu hale gelecek. Sonra da verilen sayısal değeri yerine koyduğumuzda sonuç olarak e, gerilimi için, alüminyum teli gerilimi için altmış beş nokta sekiz on beş megapaskal'ı bulmuş olduk. Evet. Bu sorunun çözümü için diyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.